Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, size piyasalarda karşınıza gelecek bir alım fırsatıyla ilgili e, bilgi vereceğim bu videoda. Şimdi zaten enflasyonist bir ortamda yaşıyoruz. Yani satın aldığımız mal ve hizmetlerin fiyatları roket gibi yukarı gidiyor. E, gelirlerimiz bu kadar artmıyor ama satın aldığımız mal ve hizmetin fiyatları yukarı gidiyor. Bu bizim nette aslında fakirleşmemiz demek. Peki bu fakirleşmeye nasıl karşı gelebiliriz? Kıt kanaat kazandığımız paraları en doğru yatırım araçlarına yönlendirerek. Dolayısıyla birazdan bahsedeceğim yatırım araçlarında dolardan, altından, borsadan bahsedeceğiz. Önümüzdeki dönemde güzel bir fırsat penceresi açılacak. Rakam bazlı bu pencerenin nerede olduğunu size izah edeceğim ve en önemli noktası bakın. Burada sadece böyle bir kişinin hissiyatına, beklentilerine uygun bir şey anlatmayacağım. Reel sektörden başlayarak neden bu fırsat penceresinin finansal piyasalarda açılacağına dair size bilim bazlı dünya görüşüne dayalı olarak bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın, her şeyin temelinde enflasyon var. Yani bizim sefalete düşmemiz ya da zenginliğe ulaşmamız ya da aldığımız yatırım araçlarının performansı mutlaka enflasyonla kıyaslanıyor arkadaşlar ve onların performansını aslında enflasyon belirliyor. Şimdi dönüp önümüzdeki dönemde Türkiye'de enflasyon ne olur dediğimizde evet hepimiz enflasyon yukarı gidecek diyebiliriz. Ama burada bu enflasyonun ne kadar gideceği, hangi kanaldan dolayı yukarı gideceği çok önemli arkadaşlar. Bakın bunu bir kısaca açmak istiyorum. Çünkü Türkiye'deki enflasyon az önce dediğim gibi hem servetimizi etkileyecek hem de gireceğimiz yatırım araçlarının performansını etkileyecek dedim. Şimdi Türkiye'de enflasyon düşmez diyoruz. Neden diyoruz? Yani böyle bu bir kötümserlik ya da karamsarlıktan kaynaklanmıyor. Finansal ve reel sebepleri var enflasyonun. Finansal sebeplerini çok iyi biliyorsunuz. Çılgın bir faiz indiriminden sonra kopan bir kur haliyle girdi maliyetlerimizi yukarıya çekti. Yani dolara bağlı bir ekonomi olduğumuz için maliyetler yukarı gitti. Çünkü ithal ediyoruz her şeyi burada üretim yapabilmek için. Ve ne oldu? Bir de para arzı arttı, değil mi? İşte Kahramanmaraş depremi oldu. Zamlar yapılıyor. Bu zaten enflasyonu yukarı çekiyor. Aynı zamanda bir de Merkez Bankası parasal tabanı büyüttükçe ne oldu? Bu da enflasyonu yukarı çekti. E şimdi Şimşek'in mücadelesi bu alanda. Faiz ve para miktarı ve dışarıdan sermaye bulup kurun yukarı gitmesini önlemeye çalışıyor. İşte bugün New York'ta bir takım görüşmeler yapacak. Umarız hayırlı neticeler elde eder. Ama bakın olayın sonu belli. Yani enflasyonu düşürme konusunda umulan başarı sağlanmayacak. İşte buna bağlı olarak bir takım yatırım araçlarından bahsedeceğim zaten. Şimdi neden enflasyonu düşüremeyeceğiz dediğimizde Bunun ana gerekçelerinden biri biz gıda fiyatlarını kontrol altına alamayacağız. Bakın ezbere konuşmayalım. Bilim bazlı dünya görüşüyle eğer yorum yapacaksak burada gıda enflasyonunun neden artacağını rakamlarla ortaya koymak lazım arkadaşlar. Ve çok basit, herkesin anlayacağı şekilde bunu ortaya koyacağım. Şimdi gübre ve mazot en önemli ve tohum en önemli girdiler değil mi? Bakın bu girdilerdeki fiyat artışlarına baktığımız zaman gerçekten çok dramatik değişimler karşımıza çıkıyor. Bakalım iki bin on sekiz yılında mesela D A P gübre var ve bir de üre gübre var. D A P gübre hani bilmeyenler için ekin ilk defa ekildiğinde onun sağlıklı bir şekilde e, tutunabilmesi, büyümesi için kullanılıyor. Üre gübrede ekim büyümeye başladıktan sonra daha iyi boy atması, performans vermesi, rekoltenin artması vesaire falan, yani ekimden sonra verilecek bir gübre çeşidi. D A P ve üre çok önemli. iki bin on sekiz yılında D A P gübrenin ton fiyatına bakıyoruz arkadaşlar, iki bin üç yüz seksen üç lira. Üre gübre bin altı yüz altmış dört lira. Bakın iki bin üç yüz seksen üç lira, bin altı yüz altmış dört lira diyorum. iki bin yirmi ikiye geldiğimizde D A P gübre on dört bin yedi yüz elli lira oluyor. Üre gübre on dört bin iki yüz elli lira. iki bin yirmi üçün Ağustos sonu itibariyle Tarım Kredi'nin e, ve e, birazdan mazot rakamını da vereceğim. Türkiye Petrolleri'nin rakamlarına göre yirmi bir bin yüz yirmi lira D A P gübre. Bakın iki bin on sekizde iki bin üç yüz seksen üç lira olan gübre yirmi bir bin yüz yirmi liraya çıkıyor. Üre gübre on beş bin dört yüz kırk liraya çıkıyor. Şimdi bunları neden veriyorum? Şimdi mazotun, gübrenin, tohumun fiyatının bu kadar arttığı yerde Allah aşkına kim üretim yapacak? Eğer üretim yapamazsanız gıda e, fiyatlarını nasıl düşüreceksiniz? Gıda arzı, daha doğrusu tarımsal e, üretimlerin arzı artmalı ki gıda fiyatlarını aşağıya düşürebilelim. Ama işte gübre fiyatlarını söylüyorum. Mazot, mazota gelelim. Kaç lira iki bin on sekizde? beş lira altmış üç kuruş falan. Şimdi kaç lira arkadaşlar? Son zamlarla kırk lirayı geçti. Peki diyeceksiniz ki ya çiftçiye hükümetin destekleri falan var. Arkadaşlar mazot desteği ne kadar da kaldı biliyor musunuz? yüzde otuz yedide. Bakın yanlış anlamayın. Bütün bunları hükümet eleştirisi olarak söylemiyorum. Ben enflasyonun neden artacağını, enflasyon artarsa da hangi finansal araçların bu işte karlı çıkacaklarını anlatmaya çalışıyorum. Olay bu.
Mazot desteği yüzde otuz yedi arkadaşlar. Mazot desteği yüzde otuz yedi. Peki seçim sonrası mazota ne kadar zam gelmiş? yüzde yüz on beş gelmiş. Peki hangi mazot desteğiyle çiftçi üretim yapacak? Ya elimizi vicdanımıza koymamız lazım. Ve yine gübre desteklerine bakalım. Buğday arpada kırk altı lira. E ve, ve bu da aynı kalmış. E ama bakın yani gübre fiyatları aynı mı durmuş? Uçmuş gitmiş. Haliyle burada değerli arkadaşlarım bizim tarım konusunda ve gıda fiyatları buna bağlı olarak başımız çok ağrıyacak. Gıda fiyatlarını biz aşağıya düşüremeyeceğiz. Çünkü bu rakamlarla önümüzdeki yıl bir kısım çiftçi daha üretimden çekilecek. Ve bu da bozuk plak gibi söylüyorum ama gıda fiyatlarını yukarı çekip enflasyonun yukarıya doğru gitmesine neden olacak. Şimdi e, burada bizim amacımız üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Bağcıyı dövme adına ben sadece şunu diyorum. Türkiye Gübre Sanayi Anonim Şirketi'ni niye sattınız geçmişte, değil mi? Şimdi bakın bu ülke kendi gübresini üretebilseydi inanın sonuçlar böyle olmazdı. Şimdi İstanbul'da, Samsun'da, Gemlik'te, Kütahya'da, Şanlıurfa, Tekirdağ, Fatsa'da depoları vardı. Yani bunlar niye satıldı? İşte bakın acısını şimdi çekiyoruz. Ha bunu geçtim. Geçmiş geçmişte kaldı. Amacım üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Üzüm yemek adına şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Eğer Şimşek başarılı olacaksa tarımdaki bu mağduriyeti giderecek adımlar da atmalı. Bakın sanayici ağladığı zaman hemen Merkez Bankası ihracatçılara ne yapıyor? Reeskont kredisi açıyor. Bankacı ağladığı zaman üzerlerindeki menkul kıymet tesisleri yavaşlatılmaya, yumuşatılmaya başlanıyor. E peki Allah aşkına tarım, çiftçi, besici bunların e, sesi kim olacak? Ne yazık ki ana muhalefet partisi kendi işine düşmüş durumda. Kemal Bey bir oligarşi yaratmış C H P'nin içinde. Biz de geçmişte bu oligarşiye destek verdik bilmeden. Kemal Bey'in bu yüzünü bilmeden. Ben şahsen Kemal Bey'i sosyal demokrat bir lider zannediyordum. Avrupa'daki sosyal demokrat liderler e, yenilgi yaşadıkları zaman istifa ederler, sistemin önünü açarlar. Yeni gelen lider böylece iktidara, hükümete karşı daha iyi mücadele eder. Onun daha fazla zam yaparak halkı ezmesini engeller. Ama Kemal Bey bunu yapmadı. Şimdi dolayısıyla niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Siyasi propaganda, siyaset yapmak için değil. Hatta zatında siyaset ekonominin bir parçasıdır ama amacım siyaset değil gerçekten. Neden çiftçi korunamıyor? Ana muhalefet yok ortada. Korunamadığı için bakın destekleri alamıyor. Destekleri alamadığı için üretim düşecek. Üretim düşeceği için gıda fiyatları yukarı gidecek. İşte bu düşünce zincirini size göstermek adına en başındaki problemdir Sayın Kılıçdaroğlu. Onu anlatıyorum. Yoksa geçmişte desteklediğimiz bir insandı. Yani Dolayısıyla değerli arkadaşlarım hiçbir şey aynı kalmaz. Bir de şu saçma sapan sorular geliyor. İşte geçmişte destek verdiniz, niye şimdi destek vermiyorsunuz? Bu bir ironi değil mi? Arkadaşlar hayat siyah ya da beyaz değil. Her doğan gün yeni bir şeyler getiriyor. Hani bunu anlayamıyor bazıları. Anlamaları için şöyle söyleyelim. iki bin iki yılında Fenerbahçe'nin başında Mustafa Denizli vardı. E o zaman Mustafa Denizli de iki bin ikiden beri hiç Fener'in başından gitmesin. iki bin yirmi üçe kadar hep Mustafa Denizli teknik direktör kalsın. Bu mantıklıysa, bu mantıklı geliyorsa Mustafa Denizli niye gitti? Şampiyon olamadığı için. Bu mantıklıysa Kemal Bey'in de gitmesi lazım. Hayat çünkü değişimdir, hayat devrimdir, hayat ilerlemedir arkadaşlar. Konu biraz dağıldı biliyorum ama netice itibariyle anlatmak istediğimiz konularda ne yazık ki siyaset ve ekonomi iç içe. Bakın burada çiftçinin durumunu anlamak için dönüp muhalefete bakmak gerekiyor. O zaman şimdi sonuca yavaş yavaş gelelim arkadaşlar. Bakın, enflasyonun artacağı bir ortamda ben dedim ki şirketler, şirketlere dikkat edin. Size kısaca bir şirketlerle ilgili güzel bir haber var. Bir dört dakika onu bir göstermek istiyorum. Arkasından hemen yatırım araçlarına giriş yapacağım. Değerli arkadaşlarım, ben size bu kanalda yatırım stratejisi anlatırken savunduğum tezlerden birisi de enflasyonist ortamlardan karlı olarak bankaların ve şirketlerin çıkacağıydı. Altta kim kalır? Daima enflasyon artışlarını cebinden ödemek zorunda olan vatandaş kalır. O zaman yatırımda strateji olarak şirketlere ve firmalara ortak olarak onların elde ettiği bu muazzam kardan pay almak gerekir diye hep söyledim. Şimdi bakın benim bu anlattığım noktayı Ekonomimden Emircan Yaman e, isimli arkadaşımız bir haber yaparak ispat ediyor. Ne yapıyor? TÜİK'in sektör bilançolar istatistiklerine göre diyor, firma karlılıkları geçen yıl rekor seviyeye ulaştı. Net satışlarını geçen yıl yüzde yüz on iki artıran şirketlerin karlarındaki yıllık artış yüzde dört yüz yirmi üçü aştı. Ki zaten hani borsanın böyle dört binlerden sekiz binlere yükselişindeki dinamik de bu arkadaşlar. Firmaların karlılık oranları da on dört yıllık dönemi kapsayan serinin en yüksek seviyesine ulaştı diyor Emircan Yaman baktığı istatistiklerde. Şimdi arzu eden değerli arkadaşlarım girip haberin tamamını okur. Ama burada benim size göstermek istediğim bir takım e, tablolar var. Bakın burada e, sektörlere göre karlılık oranları diyor. Altta sektörler var ama şöyle yıllar itibariyle baktığınızda Burada iki bin on dokuz, e, dikkati çekiyor ve ondan sonra iki bin yirmi yirmi bir pandemiye rağmen fena değil, yedi yetmiş altı öz kaynak karlılığı ama iki bin yirmi ikide gerçekten çok ciddi bir rakama vuruyor, yirmiye vuruyor. E, beş nokta yetmiş dört, e, gördüğünüz gibi aktif karlılığı var. Net satış karlılığı da iki bin dokuzdan bu zamana en yukarıda, e, bir seviyede karşımıza çıkıyor arkadaşlar dört nokta seksenle. Burada gördüğünüz gibi, e, sektör sektör, e, karlılık rasyolarını da vermiş. Girip bir incelerseniz faydalı olur. Bunları şimdi sizin zamanınızı almak için, e, tek tek anlatmayacağım. Ama şöyle bir baktığınızda öz kaynak karlılığı, bakın arkadaşlar şu portakal renkli fırlamış gitmiş. Aktif karlılığı mavi gayet iyi beş yetmiş dört ve net satış karlılığı dört seksen şeklinde. E, iki bin ondan iki bin yirmi ikiye kadar gerçekten, e, yaşadığımız dönemin olağanüstü, e, bir dönem olduğunu gösteriyor. Tabii ki burada şunu karıştırmayalım lütfen. Halkın çektiği acıyla şirketlerin ya da bankaların karlarını katlamaları farklı konular ne yazık ki. İşte biz bu yüzden anlatmıyor muyuz arkadaşlar? Türkiye'de gelir dağılımı bozuk, gelir dağılım mekanizması arızalı. Siyasi iktidar netice itibariyle tercihini şirketler ve bankalardan yana koydu. Her ne kadar bankalar üstünde işte menkul kıymet tesisi şeklinde bir takım zorlamaları da olsa dip toplamda baktığınızda bunlar muazzam karlar yazıyor. Kardan zarardır onlara getirilen bir takım uygulamalar, denetimler vesaire baskılar. Dolayısıyla bu tablo aslında iki şey gösteriyor. Bir, Türkiye'de yani emeklinin, çalışanın, mavi yakanın, beyaz yakanın karı bu kadar artmış mı ya da ücret gelirleri bu kadar artmış mı? Hayır. Ama gördüğünüz gibi şirketlerin artmış öz kaynak karlılığı, aktif karlılığı, net satış karlılığı, yani sözün özü bir gelir dağılımındaki adaletsizliği gösteriyor. İki, böyle bir adaletsizlik varsa Zorro olup, hani bir film kahramanıdır Zorro, kılıcı eline alır çıkar, hükümetle savaşır. Zorro olmaya da imkan yok arkadaşlar. E, o zaman ne yapacaksınız? Sistemdeki bu açıktan faydalanmanız gerekir diyorum. Değerli arkadaşlarım, yüksek enflasyon döneminde şirketlerin ve bankaların karlı çıktığını artık rakamlarla da gördük. Bu durum önümüzdeki yıl içinde iki bin yirmi dörtte enflasyonun yukarıya gitmesiyle devam edecek. Dolayısıyla ben şunu söylüyorum. Bir, enflasyon yukarı gidecek. İki, dolar T L enflasyon yukarı gittiği için, yani lira değer kaybettiği için o dolar T L de yukarı gitmeye devam edecek. O zaman borsayı cazip kılan iki tane ana unsurumuz vardı. Enflasyon fiyatlaması dedik. Enflasyon bir ise şirketler üç zam yaparak buradan anormal karlar sağlıyorlar. Hele Türkiye gibi e, Ekonomide, piyasanın denetiminde zorluklar varsa bundan çok iyi şirketler yararlanıyor, bankalar yararlanıyor. iki dolar T L yukarı gittikçe Türk şirketleri ucuzluyor arkadaşlar. Bu da bir alım fırsatı doğuruyor. Bakın bu iki güdü borsanın iki bin yirmi dörtte de iki bin yirmi iki kadar agresif olmasa da seçici olmak kaydıyla, yani bilançolarına bakarak satın aldığınız şirketlerde yine iyi performanslar göreceksiniz. E peki bana şunu diyebilirsiniz. E, endeks düşüyor bugünlerde, borsa geri yapıyor. İşte tam da o noktaya geleceğim arkadaşlar. Bakın burada şirketlerin fiyatlarındaki kar satışlarına bağlı ya da işte Eris varyantı konuşuluyor, o oluyor, bu oluyor vesaire falan. Piyasa daima düşmek için bir bahane bulur. Çünkü piyasalar nefes alıp verir şekilde ilerler. Sonsuza kadar çıkmaz. Bir nefes verme döneminde arkadaşlar borsa bu bir alım fırsatı olur bizler için. Ama elbette ki seçici davranmak kaydıyla. Bakın Eylül ayının ortasındayız. Eylül'ün sonrasında dokuz aylık bilançolar gelecek. Ve bu dokuz aylık bilançolarda çok iyi fırsatlar çıkacak. Ve bu fırsatlar borsa gerilerken, yani borsa düşerken müthiş bir kar yazabilmek için güzel bir alım fırsatı olacak arkadaşlar. Mekanizmayı anlattım. iki bin yirmi dörtte de enflasyon var, kur artışı var. Bu borsada iyi performans gösteren şirketleri destekleyecek diyorum. Ve e, unutmamamız gereken nokta şu. Ben şunu iddia etmiyorum. Her kağıdı alalım ya da endeks yukarı giderken. Hayır arkadaşlar. Endeks yedi bin sekiz yüzü aşağıya doğru kırarsa, yedi bin dört yüzlere doğru gelirse bu noktalar arkadaşlar yedi bin dört yüz yedi bin beş yüzlü seviyeler düşüşte karlı şirketleri kapatabilme adına harika bir alım fırsatı verecek. Bunu sakın unutmayın. Ha bunları nereden öğrenebiliriz? Hangi şirketlerdir derseniz ben iş yatırıma ve Yapı Kredi yatırıma çok güveniyorum arkadaşlar. Oradaki uzmanlarla konuşup endeksin bu gerileme noktalarında mutlaka paranızı bu yönde değerlendirebilirsiniz. Ayrıca bizim bir katıl butonumuz var. Ee, Avrasya Yatırım'da üstte. O katıl butonuna tıklayarak hem sabah raporlarına hem bizim e, yatırımcı okulu videolarımıza, eğitime hem de dokuz aylık bilançolar gelecek arkadaşlar. Burada çok güzel şirket karlılıkları yakalayacağız. Her sabah bunları anlatıyoruz. Bilanço dönemi haricinde de yine piyasayla ilgili bilgiler vermeye, günlük ticaret yapılabilecek kağıtları anlatmaya devam ediyoruz. Bize de katılabilirsiniz arzu ederseniz, ama arzu etmeyenlere Yapı Kredi Yatırım, iş yatırımı tavsiye ederim arkadaşlar. Dolayısıyla borsa bir dedim. İkincisi dolar T L. Şimdi bakın dolar T L'de bir düşüş olmaz. Yani o alım fırsatını vermez. Ama dolar T L'deki şöyle diyelim, Şimşek'in ziyaretlerini önceki videolarda anlattım. Çok yakından takip etmek lazım arkadaşlar. Burada eğer haberler olumlu gelirse yıl sonu otuz otuz birdir.
iki bin yirmi dörtte otuz yedi vesaire buralara gider. Ama negatif haberler gelirse New York'tan yıl sonu otuz üç otuz dört olur. iki bin yirmi dörtte kırkı geçer. Dolayısıyla dolar T L'ye yaklaşım da, e, bu şekilde olmalıdır diye düşünüyorum. Altına baktığımızda altında eğer biz Amerikan ekonomisine bağlı gelişmelerde eğer bir gerileme görürsek, yani Fed'in faiz arttırması, her ne kadar önümüzdeki toplantıda pek faiz arttıracak gibi durmasa da ama, e, son verilerden Fed kurmayları da çok mutlu değil. Burada o zaman neyi düşünebiliriz? bin dokuz yüz ve bin sekiz yüz seksen dolarlar ons altında gerilemede bir fırsat. Çünkü orta ve uzun vadede bakın Amerika'da bu enflasyon işi çözülecek. Bu bir. Dolayısıyla o faiz artırım döngüsü bir şekilde artık nihayete erecek iki bin yirmi dördün içinde ve en önemlisi de bir takım stratejik jeopolitik risklerin iki bin yirmi dörtte artması da altına bir güç verecek diyoruz. Dolayısıyla bu söylediğim bin dokuz yüz, bin sekiz yüz seksen, bin sekiz yüz elli dolar seviyeleri de onsta bence iyi bir, e, düşüşte alım fırsatı olabilir arkadaşlar. Sözün özü şu: Türkiye'de enflasyon devam eder. Enflasyonist ortamda arkadaşlar gerilemelerin, e, seçici olmak kaydıyla alım fırsatı, e, yaratacağını değerlendiriyorum.